Torba yasa meclise geliyor arkadaşlar. Ee, torba yasanın meclise geleceği bugün açıklandı. Yani bugün öğleden sonra düzenlemenin meclise sunulabileceği, bugün yetişmezse en geç yarın ya da çarşamba günü konunun Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne intikal edeceği bildirildi. yirmi sekiz maddeden oluşan torba kanun teklifi çalışma hayatına ilişkin bazı düzenlemeler içeriyor. Söz konusu düzenlemelerden biri engelli maaşı ve primleriyle alakalı bir düzenleme olacak. Henüz düzenlemenin detayları belli olmadı. Bir diğer düzenleme genel sağlık sigortası borçlarına ilişkin düzenleme olacak. Ee, bilindiği üzere son on yıldır e, genel sağlık sigortası borcu olanlar bir Ocak'tan itibaren sağlık hizmetlerinden faydalanamayacak. Yapılacak düzenleme ile bu kaldırılacak. Yani son on yıldır genel sağlık sigortası borcu olup borcunu ödemeyenler gelecek sene sonuna kadar da sağlık hizmetlerinden faydalanabilecek. Öte yandan on sene öncekinden önceki borçlar, yani basitçe anlatmak gerekirse iki bin on dört öncesi borçlar e, faizleri silinecek ve sadece ana para kalacak. Bu şekilde ödemeler alınacak arkadaşlar. Torba yasanın diğer e, maddeleri henüz belli değil. Taşerona kadro, kademeli emeklilik, staj ve çıraklık düzenlemesi, ehliyet affı gibi düzenlemelerin olup olmayacağı merak ediliyor. Ancak e, edindiğimiz son dakika bilgilerine göre bunların torba yasada yer almayacağı, yani şu an taşerona kadro, kademeli emeklilik, staj, çıraklık, ehliyet affı gibi düzenlemelerin torba yasada yer almadığını öğrendik. Önümüzdeki saatlerde torba yasanın tam metni elimize gelecek arkadaşlar. Geldiğinde paylaşacağız. Sayfamızı takipte kalın ve Memur üç yüz altmış beş mobil uygulamasını ücretsiz indirin. Bildirimle haberiniz olsun.